Herkese merhaba. Bu videoda sizinle birlikte bu yaz yapabileceğiniz böyle sizi çok yormayacak saç modeli yapmak istiyorum. Bu arada bana da çok soruyordunuz o saçına taktığın şeyler ne, nasıl yaptın saçını diye çok soru alıyordum. Onları şimdi birlikte yapacağız. Size de göstereceğim. Saçımın tamamı görünmüyor bile. Aslında o kadar uzun değil ama tabii ki saçımın normal hali keşke böyle olsa. Hayır, şu anda fönlü. Gayet yumuşak, böyle kabarmamış falan. Keşke hep böyle olsa. Saçım böyle olduğu günlerde tabii örgü daha kolay, saç modelleri daha kolay yapıldığı için o karmaşanın içinde örgü bile belli olmuyor. Modelin adı Dutch braid deniyor buna. Dutch braid yani Hollanda örgüsü demek oluyor. Şimdi bunu nasıl yaptığımı hep birlikte görelim. Tarakların arkasında böyle iğne gibi olan bir şey var ya, ben de ondan yok. Ben genelde böyle daha sivrisini de bulamadım şu anda. Böyle bir fırçamın arkasını kullanıyorum ve saçımı, yani ben ortadan ikiye ayırmayı çok sevmiyorum. Bana çok yakışmıyor. O yüzden ben saçımı ortadan değil de, bakın demiştim size yakışmıyor <laughs> diye. Küçük Hüsamettin gibi oldum. Neyse, şimdi örüleceği için sıkıntı yok. Şimdi arka tarafımı da aynı şekilde böyle eşit bir şekilde ayırmaya çalışıyorum. Ne kadar eşit olduğu ya öyle çok önemli değil. Bu tarafını öbür tarafa karışmaması için şöyle iyice öne getirip toplayacağım. Bir lastikle. Saç modeli buydu, anlatacağım. Bu arada çok da dökülüyor. Ne zaman şöyle yapsam saçım dökülüyor deli gibi. Şimdi şuradan bir tutam alıyorsunuz. Küçük bir tutam. Şunu şöyle 3 parçaya ayırıyorsunuz. Normal örgüde normalde olsaydı böyle örmeye başlardım. Böyle yapmıyorsunuz. Bunu alttan geçiriyorsunuz. Ortadakinin altından geçiriyorsunuz. Bunu tuttuğunuzun üstünden geçiriyorsunuz. Evet, bu şekilde ve örgülere sahip çıkıyorsunuz. Saç ekleyerek aynı şekilde bunu alttan geçiriyorum. Bunu şuraya da saç ekliyorum. Tuttuğumun dışında. Birazcık zor olabilir tutması. Bunu da bunun üzerinden geçiriyorum.
Artık elinizden geldiğince düzgün yapmaya çalışırsanız daha iyi olur. Şöyle göstermeye çalışıyorum aynı zamanda. Kolum yoruldu. Şunu altından, şunu üstünden. Şimdi sonuç olarak elinizde bir tutam kaldı. Kafanızdaki saç bitti. Yine böyle devam ettirebilir iken öyle devam ettirmeyeceğim. Şimdi bunu bir tutam gibi düşünüyorum. Ve ikiye ayırıyorum elimle. Örgüyü dikkat edin, bozmayın bu süreçte. Şimdi bir tutamını, yani şu an ben kılçık örgüye geçiyorum. Şuradan bir tutam alıyorum ikiye ayırdığımın. Onu ön taraftan buraya atıyorum. Bu elime atıyorum yani. Bu taraftan bir tutamı böyle ayırıyorum. Şöyle bir tutam. Bunu kaybetmeden bunu böyle bir tutam alıp buraya atıyorum. Kolay bir örgü. Bir tutam alıp buraya atıyorum. Elimdekileri tutarak bir tutam alıp buraya atıyorum. Bir lastikle ucunu bağlıyorum. Evet, şimdi öbür saçımın öbür tarafına geçiyorum. Aynı şekilde böyle bir tutamla başlıyorum. Evet, şimdi de son kalan tutamımı yine aynı şekildeki gibi kılçık öreceğim.
Şimdi ben normalde hiç böyle tabii çok düzgün bir örgüyle gezmiyorum. Birazcık böyle küçük saçlarımı şuradaki çıkarıyorum. Bu örgüyü biraz böyle hareketlerle bozabilirsiniz. Çok bozdum galiba. Böyle daha hacimli durur saçlarınız. Örgün biraz daha büyük durur. Çok hırpalamayın ama. Eğer isterseniz de saç piercinglerinden takabilirsiniz. Bana çok soruyordunuz. Ben onları Regal Rose diye bir siteden aldım. Aşağıya zaten yazarım. Böyle bir kutunun içine koydum hepsini. Gümüş rengi olanlar var, altın rengi olanlar var. Böyle halkalar var. Uçlarında yaprak olabilir, boş halkalar da var. Onlardan böyle örgülerinize yerleştirebilirsiniz bozmayacak şekilde. Tamamen rastgele nereye istiyorsam, neresi en çok görünecekse oralara doğru koyuyorum. Örgünün başladığı noktalara takıyorum. Böyle klipsli olanları da var. Onları takmak daha kolay. Şu şekilde takabilirsiniz saçlarınıza. Bunlar da çok güzel görünüyor. Benim saçımın bitmiş hali böyle. Şimdi halkalarını da taktım. Umarım bu örgü hoşunuza gitmiştir. Umarım beğenmişsinizdir ve eğer yaparsanız beni mutlaka Instagram'dan etiketlemeyi unutmayın. Etiketlemenin işareti bu galiba. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.